Selamlar dostlar. Moto Begins'ten hepinize selamlar. Şimdi yanımızda 2023 model TVS Apache RTR 200 var. Bakım ışığı yanıyor. Bu bakım ışığını nasıl söndürüyoruz? Gelip hep beraber bakalım. Öncelikle motoru kesinlikle çalıştırmıyoruz ama kontağımızı açıyoruz. Kontak bizi selamlama ile karşıladı. Ne olmaz. Boş vitesi alalım. Evet, service due diye bir ışık yanıp sönüyor. Motor 1500 kilometreye geldi. Ben bunun rodaj bakımını yaptım. Kendi kendine söner belki diye bekledim ama sönmedi. Şu şekilde yapıyoruz. Ortalama hız yazıyor şu anda. Değiştiriyoruz mod ve set düğmeleriyle. Lap timer mod. High speed moda getiriyoruz. Mod ve set düğmelerine aynı anda 1 dakika boyunca basılı tutuyoruz. 12, 13, 14, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Kontağımızı kapatıyoruz. Ben bir dakikadan biraz daha uzun tuttum. Tekrar kontağımızı açalım, bakalım ne durumdayız. Evet, servis uyarı ışığı artık gelmiyor. Bir dakika boyunca mod ve set düğmelerine high speed modda basılı tuttuğumuzda bakım ışığını söndürmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan sevgiler, saygılar sunuyorum size. Lütfen kanalı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Saygılar.